Yaşasın. Yine seni yendim bebek Sonic.
Ya of ya, yeter ya, karnım çok acıktı Enes amca, biraz duralım mı?
Tamam duralım, ne yapalım?
Enes amca çok acıktım, buzlukta bir şey var mı?
Bilmiyorum ki. En son bir tane yarım ye... Sen yedin mi onu?
Yedim, karnım çok acımıştı.
Ya bebek Sonic ya, ne yapacağız şimdi?
Enes amca çok açım, lütfen bana bir şey hemen ne olur.
Of, saat de çok geç oldu bebek Sonic.
Hadi Enes amca lütfen.
Of ya.
Dışarı çıkınca dikkat et, tamam mı? Zombi de seni yemesin. Çok dikkatli ol.
Ya of ya, tamam gidiyorum.
Hadi görüşürüz.
Aa, şurada saman balyaları var. Bak şunları kırabilirim. Şunları kırarsam herhalde açlığı geçer bebek Sonic diye düşünüyorum. Şunu da kır, şunu da kır. Tamam. Şimdi şunları şöyle dönüştürelim.
İmdat!
Ha, ne oluyor?
Enes amca!
Sen kimsin? Arkadaşımı bırak. Çabuk. Hayır. Ha, olamaz. Arkadaşım rahat bırak. Hayır evim yapma.
Enes amca! Bana atıyor lan bu adam?
Olamaz. Zombiler gidin peşimden. Uzak durun. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Hayır. Bebek Sonic geliyorum, bekle.
Enes amca kurtar beni!
Tamam. Bu zombiler saldırmıyor zaten. Geliyorum bebek Sonic. Hayır. Bebek Sonic. Canım arkadaşım. Hayır. Bebek Sonic. Şuradan kaç kaç kaç. Bebek Sonic. Ah canım arkadaşım. Bu ne? Olamaz. Bu ne? Burada böyle bir şey var. Acaba bu ne? Çok merak ettim. Dokunsam mı? Galiba güzel bir şey benziyor. Lütfen arkadaşım kurtulsun ne olur.
Hey uyan! Hey!
Ah, neredeyim ben? Neredeyim ben?
Hey merhaba.
Ha! Sen kimsin? Ah, uzak dur benden. Ben bir yemek değilim. Haberin olsun. Beni yiyemezsin.
Seni yemeyeceğim zaten.
Bir dakika. Sen köpeksin. Nasıl konuşuyorsun?
Çünkü ben özel bir köpeğim.
Uzak dur benden. Al sana.
Onu kullanma benim üstümde.
Ne işe yarıyor bu?
O özel güçlerin. Sen artık özel bir ninjasın.
Yok artık. Gerçekten mi?
Evet, sen artık özelsin.
Peki sen nasıl konuşuyorsun?
Söyledim ya, özel bir köpeğim ben de. Konuşabiliyorum.
Vay canına. Çok havalı. Çok iyi be. E peki ne yapacağım ben şimdi bu özel gücümle?
Seni eğiteceğiz. İlk olarak sana bir kıyafet almalıyız ama.
Ne kıyafeti? Burası neresi ya? Ben şu an neredeyim? Onu da söyler misiniz? Arkadaşım nerede benim? Arkadaşımı kaçırdı bir tane ninja.
Onu şu an alamazsın. Onu kötü ninja kaçırdı.
Peki o kuytuk ninjayı nereden bulabilirim?
İlk önce eğitilmen gerek. Yoksa oraya gittiğinde seni iki parçaya böler.
Olamaz. Ne yapacağım?
İlk olarak kendini eğitmelisin. Benimle birlikte eğitime katıl.
Buna beyaz kıyafet mağazası.
Of of, burada kıyafet mi alacağız?
Evet, burada kıyafet alacağız. Burada başka yaşayan kimse yok.
Neden? Bu adam neden burada? Hı? Tipe bak.
Hey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Sen niye buradasın acaba? Yani burası terk edilmiş diyor bu köpek.
Evet, burası terk edilmiş. O da biliyor.
Evet biliyorum. Zaten tanıyorum kendisini. Ne için geldin evlat? Yeni bir ninjasın galiba.
Evet, yeni bir ninjayım galiba. Ninja mıyım ben?
Evet, sen bir ninjasın. Hem de şimşek ninja.
Şimşek ninja. Vay, çok iyiymiş ya o zaman. Ben o zaman üstüme bir şeyler bir bakayım ya.
Evet, senin için özel olanlar burada. Şuradan alabilirsin.
Yok artık. Oo, nasıl oldu üstüm? Çok iyi oldu değil mi?
Vay canına, gerçekten çok iyi oldu.
Ha, teşekkür ederim. Sizce?
Evet, çok iyi. Mükemmel oldu.
Evet, bu kadar. Şimdi buradan gidebiliriz.
Tamam, parasını.
Para yok. Burada para yok.
Allah Allah. Ne kadar garip bir yer. Ben şimdi ninja mı oldum? Vay be, acayip güzel. Ne özelliklerim olduğunu çok merak ediyorum.
Beni takip et. Şimdi eğitim alanına gideceğiz.
Tamam, gidelim, çok merak ettim.
Ve sonra seni sensei ile tanıştıracağız.
Sensei de kim? Sizi tanımıyorum. Ya bana kötü bir şey olursa?
Merak etme, olmayacak. Şimdi şu eşyaları teker teker denemelisin.
Ha. <gasps> İşte. Yok artık. Ninja kılıcı. Hua. Hua. Nasılım?
Oo, daha bu başlangıç. Şimdi daha güzellerini yapacaksın.
Ne yapacağım? Ho ho. Ho ho. Ho. Çok iyi. Ho. Çok iyi be. Ho ho. Çok iyi. Aha. Bu ne?
Bunu da dene.
Aa. Ha. Oh. Uhuhu. Yaşasın. <laughs> Bana bak, yukarıdayım. Ateş kurt. <laughs> Hop. Ah, canım çok acıdı.
Hı? Ne oldu, iyi misin?
Aa, bacağım acıdı. Galiba bunlar biraz tehlikeli. Oh. Vay canına. Kesinlikle bundan bana da lazım.
Evet, teker teker veriyorum sana. İlk olarak hepsini test etmelisin.
Çok iyi. Onu da test edebilir miyim ya?
Tamam, hadi al test et.
Ediyorum şimdi. Bir dakika bekle. İzle beni. Hua. Senin üstüne mi atacaktım bunu?
Hayır, kendi üstüne atacaktın.
Oo. Ya pardon ya. Bilerek yapmadım bunu.
Neyse, sorun yok. Birkaç gün daha böyle denemelere devam edelim seninle. Hadi devam et.
Tamam. Ho. Tamamdır. Şimdi kaybolma zamanı. Hop hop. Bir dakika hop. İşte kayboldum. Bak yukarıdayım.
Oo, evet güzel. Böyle devam et gelişmeye. Sen çok iyisin. Şimşek ninja.
Şimşek ninja. Şimşek ninja Enes Arslan. Çok iyi. Şunlarda da birazcık aynen şöyle birazcık şöyle şeyler yapalım. Papa papa. Peki senle dövüşebilir miyim?
Onu biraz daha sonra. Biraz daha zaman geçmeli.
Tamam. Şimdi bunu ne yapacağım?
Onu benim üstüme at. Ben ateşim zaten. Bir problem olmaz.
Tamam. Senin üstüne... Aa!
Ayva. Oraya attım, bir problem olmadı inşallah.
Yok, dikkat et, etrafı yakma.
Pardon. Hop. İşte çok iyiymiş be bu. Ateş yapıyor seni.
Evet, bunu normalde birisinin üstüne yaparsan ateş olur.
Aa, tamam. Hey bir dakika. Beni bekle. Nereye gidiyorsun? Sana diyorum. Şimdi bittin. Bir dakika bekle. Şunlardan birisini kullanacağım. Hangisini? Şunu. Hiçbir şey yaramıyor. Hadi. Of, hepsi boşa gitti. Hoppala. Hu hu. Geldim. Beni bekle dedim sana. Seni tutarım yoksa ha. Bak gördün mü? Böyle tutarım işte. Gördün mü? Ya.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ah. Ne yaptın? Dondum. Yardım edin. Hey. Yardım et.
Bir daha bir daha böyle şeyler yapma.
Tamam ah. Of çok soğukmuş be. Bir daha ondan kullanma üstümde. Ben senin üstünde de al sana.
Aa, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Ah ah tamam tamam. Tamam merak etme. Öğreneyim var ya seni bile ezerim.
Haha, onu sensei karar verecek. Burada şimdi diğer yarışmayı yapacağız.
Ne yarışma mı? Ne yapacağız bunda?
Domuz taşımaca.
Yok artık. Bunu ne yapacağım ya?
Hadi ninjalık gücünü göster. Şuradaki parkuru domuzla birlikte yap.
Of. Gel buraya domuzcuk. Hop. Oo amma da ağırmışsın be. Hoppala. Tamam. Hop hop. Suya düşmeden yapmalıyım değil mi?
Evet, suya düşersen kaybedersin.
Tamam. Hoppala. Aha. Hop. Ya ben bunu yaparım. Bu çok basit. Zorluğu yok ki.
O zaman zorluk ekleyelim.
Nasıl olacakmış o?
Şimdi sana şunu atacağım.
Hayır atma. Üzerimde domuz var. Domuza bir şey olur. He, atamadı ki. <laughs> Hadi at hadi at. Ho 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 ho. Ha. İşte böyle. Ho. Gördün mü? Bak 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 nasıl kaçıyorum. Hop. Nasılım? Çok iyiyim değil mi? Hop bak buradan böyle, hop buradan böyle.
Wow, iyi, tekrar dene.
Tekrar. Hop hop. İşte nasıl, iyi mi? Hop hop buradan böyle sana böyle çaktırmadan hop. Ha, gördün mü?
Wow, iyi. Hop devam et. Aa, geldin.
Ha ha ha. Senin aklınla oynadım ve geldim.
Tebrik ederim. Çok iyisin, başarılısın.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoppala. Şimdi kaybolma zamanı. Fiu. Şimdi neredeyim? Beni takip... Beni görmüyor ki bir. Hey ateş kurt. Ben neredeyim sence? Ah. Nasıl düştüm ya?
Ah, sen biraz şapşalsın.
Sana denir şapşal. Şapşal sensin.
Bana ne dediğini sanıyorsun sen?
Sen bana ne dedin sanıyorsun? He? Kavga mı istiyorsun? Ben bir ninjayım ha. Hızlıyım. Hu. Gördün mü? Ha. İşte gördün mü? <laughs>
Güzel kaçış. Ama bir dahakine kaçamayacaksın. Hı? O da ne?
Ha ha ha. Seni tuttum. Ha ha. İşte nasıl, güzel mi? Hop. Ha ha. Kayboldum. Hop şimdi. Hoppala. Neredeyim?
Görüyorum seni şapşal.
Of ya dondum. Ah. Of tamam tamam, yapmayacağım bir daha. Of ya tamam. Bayağı soğuk ya. Bir daha bunu bana yapma. Çok soğuk bu.
Tamam, şimdi sensei'nin karşısına çıkacaksın.
Hey bir şey soracağım. Sensei de kim? Bir şey soracağım. Sensei de kim?
Sessiz ol.
Bir dakika, sensei kim? Sensei. He? Eyvah. Ha.
Evet sensei'yim. Yeni yeni olan ninjamız geldi.
Merhaba. Ben Şimşek Ninja. Şimşek Ninja Enes Arslan.
Evet, görüyorum.
He, gözüküyor mu? Allah Allah. Nereden gözüküyor ya?
Ben de Şimşek Sensei.
Merhaba, memnun oldum Sensei. Sensei, sen tam olarak ne işe yarıyorsun?
Beni boş ver. Önemli olan sensin. Burayı sen kurtaracaksın.
Nasıl ben kurtaracağım? Tam anlamadım ama siz beni dolandırıyor gibisiniz. Ben en iyisi gideyim ya. En iyisi gideyim.
Bir yere gidemezsin.
Ha? Ne oluyor ya?
Bir yere gidemezsin dedim.
Giderim. Sana ne? Sana hesap mı soracağım? Geçin önümden.
Asıl burayı geçemezsin. Eğer çok iyiysen beni yenmelisin.
Ne yapacağım?
Evet Sensei, Şimşek Sensei'nin dediği gibi onu yenmelisin.
Nasıl yeneceğim? O zaman gel bakayım buraya. Seninle güzel bir şeyler yapacağız Sensei. Hoppala. Görüşürüz. Ha ha ha.
Öyle kaçabileceğini mi sandın?
Evet. Haydi bakalım görüşürüz. Kaç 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 kaç. Ha. Ah. Oo, oy, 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 oy. Tamam tamam, özür dilerim senden. O ne var? Öyle bir şey. Ben de öyle bir şey. Oo, ateşli. Ah. Lightning de çıkıyor etrafından. Çok havalısın Sensei sen. Ben de öyle havalı olabilir miyim?
Sen şu an bir çaylaksın. Şu an çaylak itemlerini ver şuna.
Çaylak itemleri. Vay. Çaylak itemlerine bak. Bir sürü çaylak itemi. Bunlar ne be? Çaylakım ben demek ki. Bu ne? Ha, hua, hua. Ne oluyor bunda? Ne ah. Oo.
Kaçış. Onu kaçacağın zaman kullanmalısın.
Kaçacağım zaman. Hop. Kaçıyorum. Kaçamıyorum. Kaçtım. Yok. Aha. Şöyle hop hop kaçtım.
Evet, o işe yarıyor.
Tamam. Bu ne? Hop. Oo! Sendekinden sensi.
Evet, artık bir çıraksın. Artık arkadaşını kurtarabilirsin.
Yok artık. Arkadaşımı kurtarabilir miyim? Tamam. Evet. Nasıl yapacağım onu?
Sabah olsun tekrar konuşacağız.
O ne be? Bir dakika. Oo! Ah pardon sensei.
Bir daha yapma onu.
Tamam.
Bir daha Sensei'ye öyle yapma. Asla.
Tamam tamam. Çok pardon sensei. Yüce sensei. Ben gidiyorum o zaman. Şu an gidebilir miyim?
Şu an git ve dinlen. Sabah görüşürüz.
Sabah görüşürüz. Tamam. Yaşasın. Peki Ateş Kurt, ben nerede kalacağım?
Bilemiyorum, istediğin yerde kal. Bura terk edilmiş bir köy zaten.
Tamam. O zaman öyle yapayım ben. Gidiyorum ben. Görüşürüz. Hop bir dakika atamadım. Of ya çok rezil oldum. Bunları kullanmayı öğrenmem gerek. Hop. Oy çok iyi. Nasıl mesela biz şu taraftan geldik. Hop. Şuraya mesela ışınlan. Huhu. Acayip iyi. Bak bak bak. Şuraya şimdi hop. Hop. Yes. Çok iyiymiş be bu. Çok beğendim. Tamam şu ne? Böyle elektrik veriyor. Bu ne? Ah. Oo çok iyi. Çok iyi, tamam ben burada kalayım o zaman. Zaten alıştırmayı da burada yaptım. Burada uyanırım.
Mi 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 mi. Mi. Ha, hey, ne oluyor? Ha, zombi ha! Seni kötü zombi. Al bakalım sana. Gecenin bu saatinde ne oluyor dışarıda? Olamaz. Olamaz. Hayır. Oh, olamaz, ne yapmalıyım? Hemen şuraya çıkmalıyım. Hop. Eyvah, yapamadım. Bu ninjalığı ben beceremiyorum ya. Boşuna demedim. Hop. Ha, tamamdır. Kaçtım. Ne yapacağım ben? Olamaz. Sensei. Acaba ne yapacağım? Dondurayım. En mantıklısı. Gelin buraya sizi kötü zombiler. Alın size. Hepsini kullanmamalıyım ama. Hop. Alın size. Alın size. Şu spektri. Bu ne? Rengarenk golem gelmiş buraya. Hop. Uzak durun benden. Bu ne be? Ne işe yarıyor bu? Aa, onları engelliyor. Çok iyi. Gel bakalım buraya. Alın size. Ninja gücünü göreceksiniz. Ben yenilmez bir ninjayım. Yenilebilirim ama şu an size yenilmem. Olamaz. Eyvah. Nereden geldi bunlar ya? Terk edilmiş köye neden geldi bunlar? Kaç kaç kaç. Olamaz. Ninjalığımı kullanmam gerek. Bu ne? Bir şeyler yaptım ama. He? Bu ne işe yarıyor bilmiyorum hiç. Ha, hatırlıyorum bunu. Tamam. Alın size. Ha, ha, hoşunuza gitti mi? Ne oluyor be? Kar yağmaya başladı. Yok artık. Ha, ateş kurt.
Hey merhaba. Duydum sesi ve hemen geldim. Acilen bunları öldürüp Sensei'nin yanına gitmeliyiz.
Tamam, öldürelim hadi. Hop hop. Aa, arkamdan geldi ne? Al bakalım sana. Al sana, al sana. İşte böyle. Gördünüz mü? Böyle geberirsiniz. Bir dakika bekle. Sen gel buraya. Sen çok kötüsün. Sen rengarenk golem. Sen kimin şeytanısın he? Gel buraya. Sana al bakalım sana. Al bakayım, al bakayım. İşte böyle, böyle ölürsünüz. Ho, aa, ateş kurt. Ne yapıyorsun?
Onları öldürmeye çalışıyorum tabii ki de. Ne yaptığımı görüyorsun.
Pardon. Doğru söylüyorsun. Ben de öldürmeye çalışıyorum. Alın size, alın size. Oh, bir tanesi daha öldü. Bu ne? Ha, bunlar bir işe yaramaz. Alın size, alın size. İşte böyle geberirsin. Sen de gel buraya. Evet, sen de gel. Al bakalım sana. Bir dakika, yapamıyorum ben. Şşt, don, dondu. Al sana. Oh, yaptım.
Tebrikler. Çok iyisin. Ama şimdi Sensei'nin yanına gitmeliyiz.
Ah, canım çok az ama benim. Ölebilirim. Ben biraz arkadan gelsem olur mu?
Sorun yok, sorun yok. Biraz arkadan gel. Bu ateş topunu kullan.
Ateş topunu. Doğru. Onu ben niye kullanmıyorum ki? Ateş topunu da kullanmalıyım bence de. Şunun yerine ateş topunu alsam daha fena olmaz aslında. Tamamdır. Olamaz, kar yağmaya bak. Ne yağıyor ya? Taş yağıyor. Olamaz. Kötü şeyler oluyor galiba.
Burada bir tane daha bundan var. Bunları öldürmesi zor. Galiba kötü şeytan, pardon kötü ninja senin burada olduğunu anlamış.
Eyvah. Bir dakika. Ho! Al sana. Gel bakayım buraya. Dondurdum onu, tamam. Uzak dur. Sana zarar vermesin. Geç oradan geç. Hop. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Tamamdır. Çok iyi. Gel bakalım buraya. Al sana. Ateş. Hiçbir şey olmadı. Heh, yandı. Demek ki altını doğru atmam gerekiyormuş. Bilmiyordum bunu. Al sana. Gel buraya gel. Seni kötü golem. Hop. Bekle bekle bekle. Hop. Gel buraya gel. Bam.
Hoppa.
Hadi bunu öldürmeliyiz. Sensei'ye yardımcı olmalıyız.
Tamam tamam. Oh, taş yağıyor, dikkat et kafana gelmesin.
Boş ver taşı. Acilen Sensei'ye ulaşmamız gerek, çabuk.
Tamam, ben ninjalığımı kullanıyorum. İzle beni. Bir dakika. Niye atamıyorum? Ah, yanlış attım ya. Benden tam ninja olamadı daha hala. Ama olacak. Sensei! Sensei! Ateş kurt neredesin? Eyvah. Sensei! Hop! Sensei!
Olamaz. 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 Şimşek Ninja Enes, dikkat et.
Olamaz, çok fazlalar. Ne yapacağız? Ya ateş atayım bari. Şunları bunları öldürmemiz gerek. Gelin buraya, gelin. Alın size, alın size, alın size. Alın sana, al sana, al sana, al sana. Hop çı çı çı. Çı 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 çı. Tamamdır. Hallettik bunu. Şuraya gitmeliyiz. Gelin buraya Sensei. Olamaz. Çı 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 çı. Tamam, ben bunları öldüreceğim. Niye? Katanamın tadına bakacaksınız. Gelin buraya. Alın size ateş. Sana da bir tane ateş. Of. Tamam, hepsi yandı. Çok iyi. Alın size, alın size, alın size. Şimşekliğimi göstereceğim şimdi size. İzle izle, şimşekliği izle şimdi. Hoppa. Bir dakika, al bakayım sana. Gördün mü şimşekliği? Al bakayım sana. Al bakayım sana. Gelin buraya.
Hadi daha hızlı olmalısın, daha hızlı. Sensei'nin nerede olduğunu bilmiyoruz. Galiba Sensei'yi kaçırmışlar.
Olamaz. Sensei'mi kaçırmışlar. Of. Of, olamaz. Ah. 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 Canım yenilendi. Ve eşyalarım da yenilendi.
Boş ver eşyaları. Hadi hızlı ol. Sensei'yi kurtarmamız gerek. Bu da ne?
Oha! En büyükleri geldi galiba. Ha, öyle mi? Sen şimdi şunun bir tadına bak. Aa, atamadım. Bir dakika. Aha, attım. Yaşasın. Donduruyorum onu. Uzak dur, bir dakika bekle. Hallediyorum ateş kurt. Dondurdum onu. Şimdi onu öldürebiliriz. Al sana, al sana, al sana. Gel bakayım buraya. Al sana, al sana, al sana. Tut, tut, tut. Dondurdum onu. Şu an hiçbir şey yaramıyor. Vur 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 ateş kurt.
Hadi vur. Sen yaparsın. Şimşek Ninja Enes. Hadi alıştın. Bundan sonra arkadaşını kurtarabileceksin. Sensei'yi de kurtaralım ama.
Sensi iyi. Tamam. Kurtaralım. <gasps> Ah, bu ne ya? Battı bana. Bu ne? Böyle bir şey var mıydı?
Yoktu.
Eyvah. Galiba bir şey var. Bismillah. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Açalım bakalım. <gasps> Ne oluyor be? Ha ha ha, seni fakir. Sensei'nin artık yok. Kötü ninja. Olamaz. Sensei'mizi öldürmüş.
Olamaz. Sensei'nin kanını asla yerde bırakmamalıyız. Canım dostum ninjam.
Peki ne yapacağız?
Beni takip et. O kötü ninjanın yanına gidiyoruz.
Seninle birlikte mi?
Evet. Şimdi evrimleşme zamanı.
Evrimleşme zamanı mı?
Bekle. Au!
Hey! Hey! Ateş kurt neredesin? Ha, sen de kimsin? Uzak dur. Yoksa seni çok kötü yaparım.
Hey, benim ben.
Sen kimsin? Uzak dur bak. Senin için kötü olur. Don bakalım. Al sana. Ha.
Ha! Olamaz, beni dondurdu. Dur bir dakika, dur dur dur, yapma.
Sen kimsin? Kim olduğunu söyle çabuk. Sen kimin adamısın? Çabuk söyle. Ateş kurt nerede?
Ateş kurt benim, şapşal.
Sen misin? Nasıl sensin ya? İnanmam. Sen ateş kurttun sen.
Evet, şimdi evrimleştim işte, görmüyor musun?
Aa, sen de bizdensin. Peki ne yapacağız? Çabuk söyle.
Beni takip et. Sensei öldü. Artık bundan sonra intikamımızı alıp burayı terk etmeliyiz. Burası çok kötü bir yer oldu.
Aa, Bura nere? Ha, dikkat et, bekle geliyorum. Hop. Bir şey soracağım. O kötü ninja yazıyordu kitapta. Kötü ninja ne demek? Yani kötü ninja o da bizden mi?
Aa şey. Evet, onun hikayesini sana anlatmayı unuttum.
Nasıl? Ne hikayesi?
Önceden o da bizdendi. Normal bir ninjaydı. Fakat etrafımıza bir tane ninja geldi. Beyaz ninja. Beyaz ninja ile siyah ninja kavgaya tutuştu. Bundan sonrasında ise kötü ninja oldu. Siyah ninja kötü ninja işte.
Neden? Neden kötü oldu?
Çünkü Sensei beyaz ninjayı daha çok eğitiyordu. Kötü ninja da bunun intikamını almak için beyaz ninjayı öldürdü.
Hii. Oo.
Evet, o yüzden bu konuyu bir daha açma. Ama kötü ninjayı öldürmeliyiz. Çünkü o kötü. Bundan sonra buradan def edildi. Ondan sonra ise gelip bize her zaman musallat oldu.
Hii. Bayağı kötüymüş ya. Anlattığına göre. O zaman tamam. Bu işi yapmalıyız. Sensei'nin de intikamını, beyaz ninja'nın intikamını almalıyız. Ben düştüm. Neyse sıkıntı yok. Geliyorum bir dakika. Hop. Ha. Ah, geldim tamamdır.
Devam edelim. Hadi gel.
Hii. Bunlar tuzak. Bu ninja tuzağı. Bana bırak.
Tamam, sen de bu.
Bana bırak. Hop. Ah. Ah, oh, of. Bir de ay, oh, ah, oy, of, ah, ay, ah, of, oh, ah, of ya, of ya.
Sen nasıl ninjasın ya? Ah, ah, ben de bayağı kötüymüşüm.
Hey, Ateş Kurt sen de bayağı kötüymüşsün ya.
Ah be, ben pek eğitim alamadım. Kurt olduğum için tam anlamıyorum nasıl kullanacağımı.
Ya bir dakika, onları öyle kullanmayacaksın. Bekle bak. Bak sen insan olduğun için galiba tam şu an çözemiyorsun. Ateş kurtken daha iyiydin.
Evet, ah, of, of.
Öleceksin, dikkat et. Öleceksin.
Of, bayağı acıdı canım bu arada.
Evet çünkü acır. Sen ateş kurtken daha iyiydin. Keşke ateş kurt kalsaydın. Neyse bir şey olmaz. Bir dakika, dikkat et, dikkat et.
Tamam tamam, ah, oy.
Dikkat et, dikkat et ya. Sen keşke ateş kurt kalsaydın. Ah anam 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 kaçın. Ah. Böyle kaçılıyormuş.
Aa, süper fikir. Çok iyi kaçtın.
Evet canım çok az kaldı ama. Dikkat edelim burada, tamam mı? Burada ne var?
Dikkatli bir şekilde buraya geç.
Tamam geçeyim ben şöyle. Bir dakika. Şöyle geçtik. Anam. Burada butonlar varmış ya. E tamam o zaman butonları tıklamaya devam edelim. Sen orayı bitir ateş kurt, ben burayı.
Burayı sensei yapmıştı. Burayı bana bile söylemedi nerede ne oldu. O yüzden de hepsini teker teker yapmalıyız.
Ha. Buldum buldum.
Buldun mu? Yok artık.
Buldum. <gasps> Bu ne? Bu ne?
Onu almalısın. Evet. Şimşek Enes Arslan. Bu senin artık. Bundan sonrası senin.
Nasıl benim ya?
Seni eğittik eğitebildiğimiz kadar. Ben hiç eğitilmedim. Ben her zaman kurttum. Kendime de sinirden dövüştüm. Bundan sonra senin.
Bir dakika. Ateş kurt, senin yardımına ihtiyacım var. Sensiz yapamam bunu.
Nasıl? Bana mı?
Evet Ateş Kurt. Her şeyi sen bana gösterdin. Beni bırakma lütfen. Arkadaşımı bulmamda da yardımcı ol.
Tamam o zaman yardımcı olacağım sana.
Teşekkür ederim. Şimdi bunu alıyorum. Ama sırf senin için. Bundan sonra da arkadaşımı kurtarıp buradan gidiyoruz hep beraber.
Tamam o zaman hadi yapalım şu işi.
Hadi yapalım. Bunu aldım, ne oldu peki?
Şu an çok iyi olmalısın.
Bakayım. Oha. Oha. Bayağı iyi. Çok hızlıyım falan. Oo, çok iyi.
Evet, bu sensei'nin özel eşyası. Bunu sen kullan.
Tamam. Bundan sonrası bende yani. Oh, tamamdır. Sen de bana yardımcı ol, tamam mı Ateş Kurt?
Tamam, ben sana yardımcı olacağım. Her konuda yardım etmeye çalışacağım.
Teşekkür ederim Ateş Kurt. Hadi çıkalım şuradan. Hop. Bir dakika, çıkamadım. Ben birazcık daha afallıyor gibiyim ama sorun yok.
Hadi buradan çıkmalıyız. Şimdi onun yerini bulmalıyız. Kötü ninjanın. Ve ondan sonra arkadaşını kurtarmalıyız.
Hop ala. Tamamdır. Gidelim hadi.
Hadi hadi gidelim çabuk.
Tamam, bu taraftan gelmiştik. Bu yoldan dışarı doğru çıkacağız galiba. Daha hızlı olmalıyız. Arkadaşıma daha kötü zarar gelmemeli. Koş koş koş. Ateş Kurt, koşuyor musun?
Koşuyorum. Hadi sen de koş. Koşmaya devam et.
Olamaz. Bu o. Ne işi var burada?
Olamaz. Geri dur. Ben şimdi ona işini halledeceğim.
Hayır, bir tek sen de olamaz. Gel bakalım buraya kötü şeytan. Sen al bakalım. Olamaz. Hayır. Hayır. Sen bittin. Arkadaşımı öldürdün. Hayatını karartacağım şimdi senin. Oo, çok hızlı. Ne demek öyle he? Hop, bir dakika. Ben şöyle bir dakika kaçayım. Ha, işte beni yakalayamazsın. Ne oldu? He, işte beni bulamazsın. Gördün mü? Ben böyle birisiyim işte. Al bakayım sana. Al bakayım sana. Ha, ha, ha. Olamaz Ateş Kurt. Tek attı Ateş Kurt. Ulan bunun manyak gibi güçleri var. Oh, tamamdır. Hop, nerede? Hoppala. Ne oldu? Gelemezsin işte öyle. Ha ha ha. Tamam, gel buraya. Nereye kaçtı? Nerede? Bir dakika. Smoke atıp ben de kaçmalıyım. Böyle yukarı çıkayım. Evet, gördüm. İşte orada. Bir dakika. Onu nasıl halledeceğim? Aha! Gel bakalım buraya. Hop. Ha! Böyle arkandayım şimdi, gördün mü? Al sana. Ha ha ha. Gel bakalım buraya. Şimdi seni dondurabileceğim mi? İşte bu kadar. Şimdi seni öldüreceğim. Al sana. İntikam böyle alınır. Ah! Ah! Beni yaktı. Olamaz. Ah! Ha! Oh! Ah! Çabuk. Şu smoke'u atıp buradan kaçmalıyım. Nasıl kaçacağım? Yukarı tırmansam yine aynı taktikle. Tamam. Şu an etrafı iyi gibi gözüküyor. Gördüm onu. Orada. Gel bakalım buraya. Sen arkadaşımı kötü yaptın. Ben de seni kötü yapacağım. Gel bakalım buraya. Ha, hoppala. Al bakalım sana. Ha, işte böyle donarsın. Dondurdum seni. Demek donmayla öleceksin he. Al bakalım sana. Geber. Böyle gebereceksin. Seni böyle geberteceğim. Bebek Sonic arkadaşım nerede? Çabuk söyle. Al sana, al sana. Ah, ah, öldürdüm. Kötü ninjayı öldürdüm. Vay be, bunu ben yaptım. Ama Ateş Kurt öldü. Ateş Kurt, bunun hepsi senin içindi. Canım arkadaşım. Her şey için çok teşekkür ederim sana.
Ateş kurt. Özür dilerim, seni koruyamadım. <laughs> Of ya, of ya. Ateş kurt öldü ya. Öldü, öldü işte, öldü. Bu ne? Kitap var. Ateş kurtun anısına bunu da burada bırakacağım. Yok, bu emanet, bunu bırakmayayım. Kılıcımı burada bırakacağım. Sırf ateş kurtun anısına. Tamam. Şimdi oldu işte. Bu da ne? Mavi kirpiyi sakladım koordinat mı? Bebek Sonic! Oh, burası da neresi? Volkan bu. Bunun içine mi gireceğim yoksa? Yok artık. Neyse bir dakika, şurayı bir ışınlanıp çözümünü bulmam gerek. Hadi bakalım. Hop. Aa, galiba bunun içine girmem gerek. Tamam. Hop. Dikkat edeyim. Hoppala. Anam. Oh. Son anda tuttum. Bebek Sonic. Bebek Sonic sen misin bu?
Sen kimsin?
Bebek Sonic benim. Enes amcan, Enes amcan.
Enes amca sen misin bu?
Benim. Üstümdekini aldanma, ben şimşek ninjayım.
Yok artık. Enes amca beni burada açlıktan yüzünden öleceğim. Beni kurtar lütfen.
Bebek Sonic seni kurtarayım derken neler çektim neler. Bir bilsen.
Lütfen kurtar Enes amca.
Tamam bir dakika kurtaracağım. Burada bir şeyler var mı kazma tarzında?
Bilmiyorum ki. Yok galiba.
Tamam o zaman şöyle yapacağız. Uzak dur Bebek Sonic oradan. Bekle. Bende neler var? Aha. Ondan çıkan garip şeyler var. Bunlar ne mi? Allah. Bu işe yarar.
Ono bu ne ne?
Yeri çökerttim. Bilmiyorum ki ondan çıktı. Yani kötü şey ninjadan. Bir dakika geçeyim Bebek Sonic oradan. Hazır mısın?
Hacınım yoluna gelsin.
Yolluyorum. Hoppala. Allah. Hah, oldu. Biraz işe yaradı. Dur bir de şunu deneyeceğim.
Bu ne Enes amca ya? O ne ya?
Bilmiyorum ama çok garip şeyler var. Bekle. Bir de şunu deniyorum. Uzak dur biraz, tamam mı? Uzak dur. Hop. Aha. Allah. Hah, tamamdır, oldu.
Sonunda Enes amca.
Canım canım canım. Ne yapıyorsun bebek Sonic?
Yaşasın canım Enes amcam benim. Seni çok seviyorum. Beni kurtarmaya geldin. Senin gibi insan çok çok bulunur canım amcam benim. Beni bile ama tamam mı?
Senin yüzünden ekmek diye çıkarttın bizi, bak nereye geldik.
Doğru söylüyorsun. Bir daha beni bile ama olur mu?
Olur olur. Bak şimdi sana ne vereceğim. Bunu al bebek Sonic. Buna sağ tıklayınca istediğin yere ışınlanabiliyorsun.
Abi mi şunu avın üstüne işini alayım mı?
Lavın üstüne ışınlanma. Oradan aşağı düşersin.
Yo yo bir şey olmaz izle şimdi.
İzliyorum. Hadi ışınlan.
Ha, ışınlanmıyor ki.
Işınlanmıyor mu? He, o zaman uzaklıktan dolayı bebek Sonic. Ah! Bebek Sonic ne yaptın kendine? Ya of ya, bu çocuk gerçekten çok sakar. Niye verdim ki ben buna? Daha hiçbir şey, eğitimi bile yoktu. Of of, Allah bilir şu an nerede ya. Neyse arkadaşlar, ben bu videonun burada sonuna geliyorum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizce ninja olma olayı nasıldı? Bence çok eğlenceliydi. Böyle videonun devamı için kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bebek Sonic. <laughs> Gel. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum. Bay bay.